hazil hazil chin qildik ketdikku ikki tomon yuz o'girgan u bo'ldi yana o'sha biz yomon qalbimiz saroy edi jonimiz fidoy edi borimiz fido edi Yana uşa biz yaman Yana uşa biz yaman Yana uşa biz yaman Yana uşa biz yaman Yar bizden gitti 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 Arsızı ge yetti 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 Koyulama yürek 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 Gerek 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 Yar bizden gitti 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 Or süsü yetti, yetti, yitti yitti yürek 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 Gel şu yedi gerek